Oo, bu nasıl bir pozisyon? İşte Süper G M'ye oynar. Süper G M gibi düşünün. Burada nasıl düşüneceğiz? Önce korumasız taşları tahtada tarıyoruz. Taradık, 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 bulduk. Ama ulaşabiliyor muyuz? Hayır. O zaman alabileceğimiz yarı korunaklı taşlara bakıyoruz. Tehditler neler? Bunu alabiliyoruz, bunu alabiliyoruz. Ve hemen planımızı kuruyoruz. Aldık, aldı. Sonra bunu aldık. Rakip bizi aldı. Geldik, çatalımızı yaptık ve geriye kazandık ve böylece puan olarak öne geçtik. Süper hızlı bir filtrelemeyle bunu gördük. Peki tersini düşünecek olursak, e, alırsak rakip almak zorunda. Sonra burayı alırsak şah da almak zorunda. Eğer alınca da buraya geliyoruz. Peki zor soruyu soruyorum. Bu soruyu düşünün ve cevabını bulmaya çalışın. Oynamadan, oynamadan düşünmeye çalışın. Oynamadan bulmaya çalışın. Yani taşla hareket ettirmeyin. Şimdi önce burayı alırsam, rakip buraya kaçarsa beyazın iyi hamlesi nedir? Devamında nasıl oynamalı? Bu sorunun cevabını bulursanız gerçekten çok iyi bir şekilde pozisyona konsantre olmuşsunuz demektir. Bir sonraki bulmacada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.